Bir Gece Masalı 30. bölümüyle geri dönüyor. Türkiye Kupası maçı nedeniyle bu hafta ara veren dizi, 29 Nisan Salı akşamı ATV'de izleyiciyle buluşacak. Yeni fragman duygu ve gerilim dolu sahnelerle merak uyandırıyor. Hadi sahne sahne inceleyelim. Fragman, Canfeza'nın Mahir'e sarılıp "Bir bebeğimiz olsun" demesiyle açılıyor. Mahir şaşkın, "Ne?" Canfeza kararlı, "Bir çocuk yapalım, bebeğimiz olsun." Mahir, "İstiyorsun yani?" diye soruyor. Canfeza'nın cevabı, "Biz öldükten sonra neslimiz sürsün istiyorum." Mahir tebessümle, "Biz şimdi anne baba olmaya mı karar verdik yani?" diyor. Canfeza net, "Evet, öyle." Bu an çiftin hayallerini perçinliyor. Acaba bu karar hayatlarını nasıl değiştirecek? Canfeza ve Mahir bir köy evinde huzurlu bir akşam geçiriyor. Canfeza evi görünce espri yapıyor. "Bayağı gerçekçi bir ev bulmuşsun. Tam bayağı köy evi." Sabah Mahir odun kırarken Canfeza hamur açıyor. Mahir'in sesi yankılanıyor. "Baksana, burada köy hayatımızın fragmanını yaşıyoruz. Her şey var, kuzular bile." Bu sahne dingin ama umut dolu. Peki, bu huzur sürecek mi? Mahir, Kürşat'la konuşurken Ozan için net konuşuyor. Bu adam çok tehlikeli. Selim'den de, Raşit'ten de daha tehlikeli. Mahir'in endişesi, Ozan'ın ne kadar büyük bir tehdit olduğunu hissettiriyor. Bu uyarı, nelerle karşılaşacağımızın habercisi mi? Terk edilmiş bir depoda Canfeza, çekil diyerek kilitli kapıya silah sıkıyor. Mahir şokta. "Sen delirdin mi, ne yapıyorsun?" Canfeza soğukkanlı. "Sen de böyle açmıyor musun kapıları?" İçeri girdiklerinde hava gizemle doluyor. Canfeza fısıldıyor. "Mahir sıkıştık." Mahir sakin. "Çıkışımız burada, merak etme." Bu sahne, aksiyon ve çiftin bağlılığını yansıtırken, Ozan'ın sakladığı Gökçe'yi aradıkları izlenimini veriyor. Acaba bu depoda hangi sırlar ortaya çıkacak? Bir Gece Masalı 30. bölümü, 29 Nisan Salı akşamı ATV'de. Fragman, aşk ve gizemle dolu bir bölümü müjdeliyor. Takviminizi işaretleyin, videoyu beğenip kanalımıza abone olun, yeni analizleri kaçırmayın.